Arkadaşlar, bugün size öbür videomda demiştim ki şu Loli TV'nin şeyini göstereceğim. Yani ASMR oyununun mini marketin teslimatı ve Start Life'nin şeyini göstereceğim. Siz de isteyecektiniz o yorumlarda. Şimdi önce mini marketten başlayalım. Evet. Durun, en baştan başlayalım çünkü ben buradan bir şeyler almışım. En baş mı? Ha. Burada bu mama mı? Ha, bu evcil hayvanlar için. Heh. Burada çubuk kraker var. Çilekli çubuk kraker yazın yeter. Çikolatalı çubuk kraker var. Çikolatalı çubuk kraker yazın yeter. Burada çikolata var. Çikolata yaz. Çikolata mı? Çikolata yazın yeter. Yuvarlak çikolata yazın ama. Buradan da <clears throat> sarılı dondurma <clears throat> yazın şuna. Bakın göstereceğim şimdi. Fırçamı alayım. Ah, lan. Bırakayım. Şuna sarı çikolata deyin. Ay, sarı çikolata diyorum. Sarı dondurma deyin. Yeşile yeşil dondurma deyin. Şu pembeli dondurmaya çilekli dondurma deyin. Şu çikolatalı dondurmaya çikolatalı dondurma deyin. Şu beyaz mı sarı mı? Beyaza da Lavinyalı, ay Lavinya diyorum. İşte beyaz dondurma deyin ya. Adı neyse, adını unuttum adını. Şimdi burada çilekli şey var. Çilekli. Buna ne deyin? Çilekli bisküvi gibi bir şey bu. Bu ne lan? Çilekli bisküvi deyin. Bisküvi var mı ki? Neyse. Buna çikolatalı bisküvi deyin. Artık adını bilmiyorum. Bunda işte yapraklı bisküvi şu. Ben söyleyeyim. Yapraklı bisküvi. Yapraklı bisküvi bu. Bu. Bu da dondurmalı bir şey. Ne lan? Kapattım ben. Dondurmalı bir şey ya. Ne de bisküvi deyin. Bisküvili dondurma deyin hepsine. Ne adını bilmiyorum. Şunlara Yumurtalı, şuna yumurtalı sandviç, şuna normal sandviç, peynirli ve domatesli sandviç. Buna yumurtalı ve soya soslu sandviç deyin. Şuna çilekli ve kivili sandviç deyin. Bunun adını bilenler vardır. Keşfetinde çıkıyorlar. Ondan yazın. Yani bu balıklı. Keşfetteki çıkan isim var ya, ondan yazın. Bir de onun balıklısını deyin. Şuna da sushisini deyin. Şuna patatesli, şuna şu sarılıya patatesli çubuk ya arkadaşlar, işte bunun ismini bilen vardır galiba. Onu öyle. Evcil hayvanı için bunlar. Buna şeker, yani şeker değil. Bu ne? Ben bunu hiç denemedim. Buna popcorn, bu beyazlar. Şunlar da bakacağım. Mandalinalı popcorn deyin. Çilekli popcorn, çikolatalı popcorn. Şu acılı cips. İşte keşfetinde çıkan bir tane birisi vardır kesinlikle. Keşfetteki çıkan ismi ve acılı yazan. Acılı. Yani çünkü acı, bakın şurada acı çıkıyor. Buna da acılı noodle yazın. Buna kalpli çubuk yazın. Bu yapraklı çubuk yazın. Yani ne bileyim adını. Buna, bu ne lan? Yaban mersini çubuk yazın. Şuna da Oreo'lu çubuk. Oreo'lu çubuk yazın. Şunu <coughs> Pringles'lar. Kırmızı Pringles, yeşil Pringles, pembe Pringles yazın. 5 dakikadır ben şunları söylüyorum. Şunları işte, bu ne? Çikolatalı mantar, yapraklı mantar ve çilekli mantar yazın. Şuna cips yazın. Cips. Cips. Buna da Oreo yazın. Oreo.
Ama nasıl bir şey arkadaşlar? Hop ay. Hop cay gibi bir şey yazın. Üstündekini yazın arkadaşlar, üstündekini. Bunun da üstündekini yazın. Şunların hepsini. Buna turuncu üstündeki yazını şey yapın. Buna da üstündeki yazılı şeyin morunu yazın. Bunu da üstündeki yazacaksınız ya. Üstündeki yazılan şeyin pembesini yazın. Bu ne? Bu ne? Bunun adını unuttum. Kabuk muydu lan? Karpuzun bir kardeşinin ismini yaz. Kardeşi var tabii onun ismi. Kavunlu dondurma yazın. Bunu bilmiyorum. Bunun üstündekini yazın arkadaşlar. Şunun üstündekini yazın bak. Yazıyor ya şurada. Onu yazın. Bu ne? Ha, bunu biliyorum. Karpuzlu dondurma. Bu ne? Bu da çilekli dondurma. Çilek desenli dondurma. Yeşil karpuzlu dondurma. Sarı karpuzlu dondurma yazın. Kaç dakika olmuş? Bunu arkadaşlar bilirsiniz hepiniz. Dublay çikolatası yazın. Sadece 5 tane şey seçebiliyoruz. Bu arada. Bir tane peynirli noodle. Bu nasıl bir noodle? Acılı peynirli noodle. Acılı üstünde tavuk deseni olan acılı noodle yazın. Bu ne? Bunu da normal noodle yazın. Buna bir şey yazın işte. Ayıcıklı noodle yazın. Çok mantıklıyım. Bunu bilirsiniz. Kola yazın. Coca-Cola yazın buna. Bunun adını bilenler vardır. Ben çünkü içmiyorum. Bunu da soda yazın. Buna çilekli süt. Buna sade süt. Buna çikolatalı süt. Buna çikolatalı süt yazın. Buna mandalinalı meyve suyu yazın. Buna yapraklı yaprak galiba naneli bu arada bu. Neyse. Yapraklı meyve suyu yazın. Buna limonata yazın. Limonata. Limonata.
Bu mısır yazın buna. Buna pizza yazın. Buna noodle yazın. Mavi noodle yazın. Buna kırmızı noodle yazın. Bunun adı ne? Bunun adını bilenler yazsın. Deneyeceğim şimdi. Yumurtalı bir şey. Bunu da deneyeceğim. Adını bilmiyorum ya. Şunu alayım yani. Alıyorum. Adını bilmiyorum. Adını bilenler vardır. Bura halkalı cips yazın. Buna normal peynirli cips yazın. Acılı Doritos yazın. Acılı Doritos yazın. Renkli Doritos yazın. Bu ne? Bunun adı neydi? Bunu çok bilenler oluyor. Bunu da yazın. Bilmeyenler için alıyorum bir tane. Buna kırmızı, buna yani adını bilenler vardır ya. Adını yazın bir de kırmızı mı, turuncu mu, kahverengi mi yazın. Kahverengi yazın. Ya da bu cips, patatolu cips yani patatesli cips. Burada millah var mı? Patatesli acılı cips yazın. Çilekli cips yazın. Buna da havalı cips yazın. Jelibon yazın buna. Bu ne lan? Yaban mı lan bu? Durun. Ha, limonlu cips yazın. Çünkü şurada limon var ya. Buna yaban mersinli yazın. Yaban mersinli jelibon. Buna da neydi? Mandalinalı şey yazın. Neydi lan? Çok uzatıyorum, özür dilerim de. Jelibon yazın. Şimdi buraya direkt jelibon yazın. Jelibon diyorum, sushi yazın. Mavi sushi yazın. Şuraya tavşanlı sushi yazın. Buna da ismini bilenler yazsın bunu. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Deneyecektik. Dubai çikolatasını da göstereyim size. Dubai çikolatası gelsene.
Heh. Geldi. Ve pizza şey yapalım. Pizza çok güzel oluyor. Neyse. Çok boş yaptım, özür dilerim. Ah, reklam geldi. Reklamı atlayayım, geliyorum. Evet, atladım. Ödeyelim. Of, 930 TL tuttu. Şimdi ASMR'yi siz dinleyin arkadaşlar. Bu kadardı. Bye. Arkadaşlar, teslimatı ve şeyi teslimat part 2'de gelecek. Bir de bir tane bir şey göstermiştim. O da part 3'te gelecek. Part 2'de beni bekleyin.